Futbol sadece top ve yirmi iki oyuncudan ibaret değil. İşin içinde bir de hakem faktörü var. Ve bazen o hakemler öyle şeyler yapıyor ki sanki gözlüklerini evde unutmuş gibi. Gelin, futbol tarihinin en garip, en komik, en inanılmaz hakem hatalarına bakalım. bir. Hayalet gol. Reading ile Watford arasında bir maç. Top dışarıdan out'a gidiyor ama hakem gol diyor. Evet, yanlış duymadınız. Top fileye bile girmedi ama scoreboard değişti. Futbol tarihine geçen hayalet gollerden biri. iki. El var ama yok. Diego Maradona'nın ünlü Tanrı'nın eli golünü bilirsiniz. Hakem o kadar kördü ki resmen voleybol maçında gibi topu elle içeri soktu. Futbol mu, handbol mu karar veremedik. Üçüncü. Offside çizgisi hayali. Bazen yan hakemler öyle offside bayrağı kaldırıyor ki çizgi VAR ekranında bile yok. Futbolcular şaşkın, taraftar şaşkın, hakem mutlu. Çünkü tek gören o. dört. Çifte sarı kart ama kırmızı yok. iki bin altı Dünya Kupası'nda Hırvat futbolcu Josip Šimunić tam üç sarı kart gördü. Hakem Graham Poll üçüncü sarıya kadar "Hmm, devam et kardeşim" dedi. Sonra aklına geldi, "Aa, kırmızı da varmış ya" diye. beş. Ceza sahası dışında penaltı. Bir diğer klasik hata, faul ceza sahası dışında oluyor ama hakem direkt penaltı noktasını gösteriyor. Futbolcular isyan ediyor, hakem parmağıyla noktayı gösterip "ben dedim oldu" kafasında. altı. Yanlış adamı oyundan atmak. Bir oyuncu faul yapıyor ama hakem gidip başka birini oyundan atıyor. O an tribünde herkes gülmekten yerlere yatıyor. Hakem, karakter seçimi yanlış yapmış gibi. İşte futbol tarihinin en garip hakem hataları. Bazen sinir bozucu, bazen kahkahalık. Ama kesin olan bir şey var. Hakemler olmasa futbol bu kadar eğlenceli olmazdı. Sizce en komik hakem hatası hangisiydi? Yorumlara yazın.